Topluluklar Danışma Kurulu'ndaki ajandamızı bu etkinliğe göre ayarlayıp çağrınıza icabet etmeye çalışmıştık. Şimdi buradayız. Sağ olun, var olun. Kosova Cumhuriyeti Anayasası'nın 60. maddesi ve Topluluklar Kanunu'nun 12. maddesine dayanılarak oluşturulan Topluluklar Danışma Konseyi 15 Eylül 2008 tarihinde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle resmi olarak kurulmuş ve açılış oturumunu 23 Aralık 2008 tarihinde gerçekleştirmiştir. Kosova Cumhurbaşkanlığı himayesinde çalışmalarını yürüten Topluluklar Danışma Konseyi, Kosova'da çoğunluk olmayan toplulukların temsilcilerinden oluşur. Bu temsilciler ya ilgili topluluğun sivil toplum kuruluşları tarafından önerilir ya da bağımsız olarak seçilir. Seçilen temsilcilerde cinsiyet eşitliğine çok dikkat edilir. Topluluklar Danışma Konseyi bünyesinde eğitim, kültür, dil, istihdam ve sosyal sorunlar ve yasama olmak üzere 5 çalışma grubu mevcuttur. Konseydeki temsilcilerin katılımıyla oluşan bu çalışma grupları ilgili alanlarda var olan olumsuzlukları tespit eder ve çözüm önerileriyle birlikte ilgili mercilere iletip takibini gerçekleştirir. Konsey, ülkenin ve toplulukların refahı için ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapar. Bu kurum ve kuruluşlar ya konseydeki çalışma gruplarıyla ya da konseyin tamamıyla etkinlik düzenleme önerisi sunar. Önerinin kabul edilmesi halinde bu etkinlikler ya yurt içinde ya da yurt dışında gerçekleşir. Konseyde hükümet temsilcileri de yer alır fakat konsey başkanlığına seçilme hakları yoktur. Konseyde Türk halkını seçilmiş 3 üye temsil eder. Ayrıca konseyde konuşulan resmi dillerden biri de Türkçedir. Geçen sene konsey tarihinde bir ilk yaşanmış ve konseyin başkanlığına ilk defa bir Türk üye seçilmiştir. Hali hazırda konseyin başkanlığını yürüten bendeniz, konsey başkanı seçilmeden önce konseye bağlı eğitim çalışma grubuna 3 sene boyunca başkanlık yapmıştık. Aynı zamanda Kosova Türk Hekimler Derneği kurucu başkanı ve mevcut başkanlığını da yürütmekteyiz.
Kosova Cumhurbaşkanlığı Topluluklar Danışma Konseyi üyeleri, Türkiye Cumhuriyeti kurum ve kuruluşlarıyla yapılabilecek işbirliğinin her iki ülke arasında ilişkiyi geliştireceğini ve dostluk bağlarını daha da pekiştireceğini düşünmekte ve bu konuda çaba göstermektedir. Kim olduğumuzu, ne yaptığımızı ve evladı Fatihan olarak nelerle iştigal ettiğimizi kısaca anlatmaya çalıştık. Bizi sabırla dinlediğiniz ve saydığınız için bir kez daha teşekkür ediyor. Kosova'dan en derin muhabbet ve selamlarımızı iletiyoruz. Sağ olun, var olun. Tanrı Türk'ü korusun.